Kütahya Hacı Bektaş Veli Derneği'nde Muharrem ayı nedeniyle Kütahya'da siyaset camiası yemekte bir araya geldi. Yemek inşaat sektöründe hizmet veren Mehmet Aydın Uzun'un destek ve katkıları ile düzenlendi, gerçekleştirildi. İnşaat sektöründe hizmet veren Mehmet Aydın Uzun'un destek ve katkıları ile düzenlenen yemeğe Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl İlçe Kadın Kolları Yönetimi, AK Parti İl ve İlçe Yönetimi, İyi Parti İlçe Başkanı Ali Şen, Cumhuriyet Halk Partisi Eski İl Başkanı Şeref Han, Romanlar Derneği Başkanı Ali Erdoğan, Kütahya Hacı Bektaş Veli Derneği Başkanı Niyazi Togan ve yönetimi, mahalle muhtarları, İl Kültür ve Turizm Müdürü Zekeriya Ünal, Sivil Toplum Kuruluşları Başkanları ve Alevi toplumu katıldı. Kütahya Hacı Bektaş Veli Derneği'nde Muharrem ayı nedeniyle düzenlenen yemekte dualar edildi. Yemek sonrası Kütahya Hacı Bektaş Veli Derneği Cemevi'nde cem töreni gerçekleştirildi.